Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 24 Kasım Pazar günü akşam 6.30 sularındayız. Gümüş analizi videosuna başlıyoruz. Hafta sonları yaptığımız bizim artık klasik hafta içi kısa vade, hafta sonu orta ve uzun vade değerlendirmelerimizden orta ve uzun vadeye başlıyoruz. Şimdi geçen haftaya bir kısaca bir göz atalım. Geçen hafta yaptığımız analiz, burada bir hafta öncesinde yaptığımız analizde gümüşte 24.8 dolar çok kritik yazmıştık. Bunu birkaç hafta boyunca hatta söylemiştik. Önceki hafta sonu analizlerinde de bakın yine aynı şey 24.8'in önemli olduğunu, 24.8 dolar yani önemli olduğunu anlatmıştık. Şimdi bugünkü duruma dönelim. Öncelikle aylık bazdan başlayalım. Sonra haftalığa, sonrasında da gram gümüşe geçeceğiz. Evet, aylık bazda ben 24.8'lerin altına geldik ve daha da alt noktalara gittiğimiz için ve bugün ayın 29'u, yarın pazartesi günü bu ayın kapanışını gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla artık belli bir şeylerin kararının verilmeye başlandığı gün olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla artık aylık bazda düşüş trendinin teyidi 24.8 dolarların altında kaldığı için burada başladığını düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan şu an için 22.7'lerde geziniyoruz aylık bazda. Şimdi burada arkadaşlar bakın daha önceki düşüşlerde bakın burada sert bir düşüş olmuştu. 11 dolardan 30 dolardan aşağı doğru gelirken 21 dolara düşsek de tekrardan toparlayıp 25 hatta 26 dolarlara kadar yükselmiştik. Bu bir tepki yükselişi, bu düzeltme içerisinde halen devam ediyor diye bahsetmiştik. Önemli olan bu 24.8 doların altında bu ay kapanış yapmamamız gerekiyordu. Ancak şu anki görünüme göre 24.8 doların altında yarın mucize olmazsa arkadaşlar kapanış yapacağız. Dolayısıyla ben aylık bazda düşüş trendine girdiğimizi düşünüyorum. Peki destek noktası neresi olabilir? Şöyle bir Fibonacci açısından bariz bir şekilde baktığımızda ilk başta 25.5'ların altında kapanış yapmamızla beraber zaten şu aydan sonra yani Eylül ayından sonra risklerin başladığını görüyoruz. Alttaki 22.9 seviyesinin altında kapanış yapamamıştık. Tekrardan yukarı 25.5'ların üzerinde kapatmaya çalıştık. Bakın olmadı. 10. ay ve 11. ay yani Ekim-Kasım aylarında burada 25.5'ları geçemedik. Dolayısıyla bir alt kata geldik. 22.9'ları kırmaya çalıştık bu ay ve onu da şu an kıracak gibi gözüküyoruz. 22.9'un altında kapanış yapacak mıyız? Yarın onu takip edeceğiz. Çünkü yarın işlem gününün bu ayın son günü. Ve alt noktada biz ne de bekliyor diye sorarsanız bakın 20.7, 20.8 dolarlar karşımıza çıkıyor. Peki bir de şu trendi çizmek istiyorum. Alttan destekleri çizdiğimizde Evet, burada da trend desteğinin kırıldığını, 23.2'lerde kırıldığını görüyoruz. Yani 23.2 altında kapatmamız bizim şu yükseliş trendinde kırar diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi 20.7 var. Altta daha kötü durumda. Orası şu an biraz uzak tarafta ama 18.5-19 dolarlar tarafında Fibonacci destekleri karşımıza çıkıyor diye ben düşünüyorum. Aylık bazda burada RSI tarafında 75'lerin üzerine çıkmıştık. Ama bakın tekrardan 70'lerin altına geldik ve 50 bandına doğru gidiyoruz gibi gözüküyor RSI tarafında. Diğer göstergelerde de kırılımın olduğunu söylemek istiyorum. Evet, bu ay kısacası 24.8 dolarların altında kapanış yapmamızla beraber bizim alt desteklere doğru devam ediyoruz diye düşünüyorum. Alttaki desteklerimiz 20.7 ve aşağıda da 18.9 gibisinden, daha doğrusu şöyle yapalım. Şu üst seviyedeki değer 19.7, bir alttaki değer 18.9. Dolayısıyla biz bunu düz olarak 19 alalım ve bir üstteki noktayı da 20.7 Fibonacci seviyesini alalım. Ama dediğim gibi bu 19 dolarlar şu an için birazcık uzak. Peki bizim için direnç neresi olabilir? Eğer bir yükseliş gelirse, gelecek ay toparlama gelirse ona bir bakalım. Burada yine karşımıza çıkan seviye 23.8, pardon, yine karşımıza çıkacak seviye 23.5 ve 24.5'ler gözüküyor karşımıza çıkacak dirençler olarak. Peki haftalık baza dönelim şimdi. Haftalık baz, yani orta vadeye bakalım. Uzun vadeye baktık. Uzun vadede düşüş trendine girdiğimizi görüyoruz. 24.8 dolarların altında kapanış yapmamız sebebiyle. Evet, haftalık bazda zaten düşüş trendindeydik. Ne zamandan beri? 24.5 dolarlardan beri şu ufak yükseliş kanalı kırılmış durumdaydı ve şöyle bir düşüş kanalı içerisine girmiştik. Bunu 3 hafta öncesinden bahsetmiştik ve burada göstergelere baktığımızda düşüş trendinin devam ettiğini bizlere gösteriyor. Peki bize neresi destek olabilir? Hem Fibonacci açısından hem de trend açısından değerlendirmeye çalışalım. 22,5 dolarlarda bir önceki dip noktamız var. Onun altında 21.7'lerde bir destek noktamız var. Onun altında da 20,5 seviyesi karşımıza çıkıyor diye ben düşünüyorum haftalık bazdaki Fibonacci desteklerinde. Peki trend olarak değerlendirdiğimizde eğer şöyle bir paralel kanal içerisinde hareket ediyorsak kötü durumda şu alt noktalara doğru hareket edebiliriz. Bu durumda da 19'lar gözüküyor. Ama Şöyle bir destek çalışabilirse, şu desteğe çalıştırırsak arkadaşlar burada da yine 22,5'lar civarında bir destek oluştuğunu görüyorum. Yani kısacası haftalıkta düşüş trendi devam ediyor. Aylık bazda da bu aydan itibaren düşüş trendine 24.8 dolardan girdiğimizi söylemek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi gram tarafına geçebiliriz. Gram gümüş grafiğini açtım. Aylık baza bakalım, sonrasında da haftalık baza bakacağız. Evet, burada henüz arkadaşlar düzeltme içerisinde olduğumuzu söylemek istiyorum. Geçen haftalarda söylediğimiz gibi henüz düşüş trendine girmediğimizi anlatmak istiyorum. Ancak burada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Kabaca gelecek ay değerlendireceğiz ayrıca ama orada bir Fibonacci desteğimiz var mı? Öncelikle ona bakalım. Evet, burada 6, kabaca 6 seviyesi de zaten düz bir rakam. Sizin de basitçe anlamanız için yararlı olacaktır diye düşünüyorum ben. Gelecek ay eğer biz 6 TL'nin altında kapanış yaparsak düşüş trendine gireceğimizi düşünüyorum. Aylık bazda, yani uzun vadede 2,5'lardan başlayan 7 TL'ye giden hareket düzeltmesini yaptı. Bakın bir 5,5'lara 5,40'lara vurdu. Tekrar sonra gitti. 7.10'lara kadar yükseldi. Tekrar düştü ve şu an 6.09'larda geziniyor. Birazcık paçayı kurtarmış gözükse de yine şu altılı seviyenin altına atması arkadaşlar riskli ben görüyorum. Benim açımdan değerlendirdiğimde. Şöyle bir trend grafiğini de çizersek, evet burada gelecek ay kabaca 5.95'lerin altında eğer kapanış olursa trendinde burada kırılacağını bizlere gösteriyor. Yani 6 ve 5.95 seviyelerine dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Kırılırsa ne var? Altta 5.30'lar. Daha altta çok kötü durum olursa arkadaşlar orası bizim için şu an için bayağı bir uzak ama 4.80'ler civarında bir destek olduğunu uzun vadede söylemek istiyorum. Peki direnç neresi? Ona da bir bakalım. Burada dirence baktığımızda evet altılı seviyelerin üzerinde olduğumuz için 6.20 ve 6.35 dirençlerini söylemek istiyorum. Evet, aylık bazda durum bundan ibaret. Halen düzeltme trendi içerisindeyiz, yükseliş içerisinde. Yani şu yükselişin içerisinde bir düzeltme içerisindeyiz bu bölgede. Ama düşüş trendine girip girmeyeceğimiz 5.95-6 civarı seviyelere bağlı. O seviyenin altında eğer kapanış yaparsak düşüş trendine gireceğimizi, o zaman 5.30 hatta 5'li seviyelere doğru bir hareket uzun vadede gelebilir arkadaşlar. Buna karşı dikkatli olmanızda fayda var. Haftalık baz açtık. Haftalık bazda zaten burada düşüş trendine girmiştik. Şu yükseliş trendi, bakın şöyle bir yükseliş kanalı vardı. Şu düşüş kanalını kırmıştık ama burada da 6.35'ler seviyesinde düşüş tarafına yaklaşık 3-4 hafta önce geçmiştik ve halen düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. Benim göstergelere baktığımızda da ufak bir toparlanma var. Burada 50 seviyelerin altına gelmemesi güzel ama göstergelere baktığımızda halen düşüş devam ediyor.
Şunu söyleyeyim size, 6.25'lerin üzerinde kapanış yapmadıkça düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Burada dirençlerimiz neresi ona bakalım. 5.97'nin üzerinde kalmamız iyi, güzel. Üst tarafta 6.19, evet 6.19'larda bir direnç var ve bir üstte de 6.35'ler var. Yani biz en az 6.20'lerin üzerine çıkabilirsek ancak o zaman yavaş yavaş yukarı doğru toparlanma sinyalleri haftalık bazda gelebilir. Bakın şu düşüş hareketi şu an için devam ediyor ama yeşille kapattık. O güzel bir şey. Haftayı bakalım gelecek hafta 6.20'lerin üzerinde, özellikle 6.20-6.25 arasında bir bölge var. O bölgenin üzerine çıkarsa o zaman toparlanma başlayabilir diye düşünüyorum. Ancak şu an için düşüş trendi devam ediyor. Peki desteklerimiz neresi diye bakalım. Burada 5.75 destek haftalık bazda. Onun altında kapanış yapmamamız güzel. 6.03'ün üzerinde de kapanış yaptık. O da güzel. Daha altta en kötü durumda da 6.540'ların olduğunu söylemek istiyorum. Evet, şimdi artık özet yapalım. Öncelikle ons grafiğine gidip oradaki değerleri bir hatırlayayım ben. Evet, aylık bazda 24.8 altında kapanış yaptıkça altta 20.7 ve 19 dolarlar demiştik. Bu haftalık bazda da 24 dolarlar altında kaldıkça düşüş devam eder arkadaşlar. Tekrar gram tarafına geçip videomuzu tamamlayalım artık özetimizi yaparak. Burada ons gümüşte bu ay düşüş trendine 24.8 dolardan girdik. Destek dediğimiz gibi arkadaşlar burada 22.5, 20.5, daha alttaki değerleri çok uzak tarafta ama 19 dolarlar olarak düşünebilirsiniz. Direnç burada 23.5, 24 dolarlar. Haftalık bazdaki düşüş trendi devam ediyor. Destek şöyle diyelim bir de 24 dolar altında kaldıkça devam eder. 22.5 destek 22.5 ve 20.6 dolar direnç 23.5 24 dolar diyelim. Gram gümüşte ise aylık bazda gelecek ay önemli. Halen yükseliş trendi içinde düzeltmelerdeyiz. Bunu anladınız herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Düzeltmelerdeyiz. Yani bu düşüşler yükseliş trendi içerisinde normal arkadaşlar. Ancak 6 TL altında kapanışlar gelecek ay düşüş trendini başlatabilir. Dikkat. Haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. Oradaki grafiğe bir döneyim. Şöyle şunu diyelim bir de arkadaşlar. 6.20 altında kapandıkça düşüş trendi haftalıkta devam eder. Aylık bazda dediğimiz gibi arkadaşlar 6 TL'nin üzerinde kalmamız gerekiyor diye bahsettik. Unuttuğumuz bir şey var mı? Destek dirençleri yazmadık haftalık bazda. Onları da yazalım arkadaşlar. Burada 5.40 ve 5.60 civarında desteğimiz var. Destek 5.75 ve 5.40 civarında destek. Direnç 6.20, 6.25 yazalım buna da. Evet, oldukça uzun bir özet yaptık. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Gelecek hafta inşallah zamanımız olursa orta ve uzun vadeli analizlere devam edeceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.